Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir yolculuk yapıyorum bugün. Ee, memleketime doğru. Ee, tabii bu arayı da birkaç video yaparak değerlendirmek istiyorum. Şimdi e, bir arkadaşımız bir soru sordu. Der ki, e, eğitimimizin dışında, yani üniversite eğitimimizin dışında ekstra sertifikalar bilmem neler almak gerekli midir? Alırsak bize faydası olur mu? Ee, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar, bu diplomalarla ve sertifikalarla alakalı. Özellikle diplomalarla alakalı olarak, yani üniversite diplomalarınızla alakalı olarak, e, bu sizin e, bir işe başvururken işverenle masaya oturabilmeniz için bir anahtardır. Tamam, yani adamların ilk şartı şu olacaktır, ya üniversite mezunu olsun. Ha, bu üniversite mezunu olmuş olmak da şu. Yani siz orada çok iyi bir eğitim aldınız da falan filan düşüncesinden çok böyle bir disiplini geçebilmiş olmanıza olan e, bilme ihtiyacından kaynaklanıyor. Yani acaba bu adam böyle bir disiplin içerisinde yer alıp onu tamamlayabildi mi? Temel noktası budur. Ondan sonra da bazı teorik bilgileri bilmeniz, bildiğiniz ve varsayılıyor. Sonrasında da zaten şöyle düşünüyor, yaşınız çok gençse e, diyor ki zaten ben bunu alırım şirketime, bu arkadaşı, ona şirket kültürümü, yapacağı işi falan zaten bir ay içerisinde, iki ay içerisinde belli oryantasyonlarla kazandırır. Diplomanın, üniversite diplomasının size kazandıracağı şey budur. Yalnız siz tabii iş disiplininden uzaksanız, e, savruk bir tipseniz, e, işinizden başka şeylere odaklanan biriyseniz, e, çalışmayı çok sevmiyorsunuz falan. E, mesela temel ihtiyaçlardan, dış ticaretle alakalı özellikle konuşuyorum. Temel ihtiyaçlardan biri nedir? Dildir. Bunu bilmiyorsanız e, diplomaya sahip olmanız da bir şey ifade etmeyecek. Diploma dediğim gibi sadece o masaya oturabilmeniz için bir anahtar. Yani iş görüşmesi yapabilmeniz için. Şimdi buna benzer olarak da bir alt segmentte belki e, sertifikaları sayabiliriz. Nedir bu sertifikalar? Yani belli konular üzerine size özel eğitimler verilebilir. E, gidiyorsunuz, o da çoğunlukla şöyle oluyor. Birkaç saatlik falan eğitimler oluyor veya diyelim ki maksimum iki gün, üç gün peş peşe birkaç saatlik eğitim. İşte diyebilirler ki gümrük işlemleriyle alakalı sertifika, işte ihracatta teşviklerle alakalı sertifikalar falan. Şimdi hiçbir iş adamı size sertifikanızı sormuyor bu durumlarda. Soracağı şey şu, işte teşviklerle alakalı bir şeyler biliyor musun? Siz bunu, ya benim sertifikam var demeniz cevap değil. Cevap şu, evet biliyorum, hayır bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin sertifika almış olmanız iş adamına şu şeyi vermiyor. Bu adam bunu biliyordur anlamı vermiyor. Çünkü sertifika edinimi çok kolay. E, sadece orada bulunmakla alabileceğiniz bir durum. Diploma gibi değil. Bir tık farklı bir durum.
Ee, ama sizin ne yapmanız gerekiyor? Mesela diyelim ki ihracatta teşviklerle alakalı bir sertifika programı var. Birkaç saatlik. Gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz. Ama asıl amaç oradaki o kağıdı almak değil. Yani o bilgiye haiz olmak. Siz o bilgiye oraya gitmeden de sahip olabilirsiniz. Eğer belli bir disipline sahipseniz, öğrenme disiplinine, bunu internetten de öğrenebilirsiniz. Kitaplardan da öğrenebilirsiniz. Birkaç tane büyüğünüz varsa onlara sorabilirsiniz. Bu bilgiyi edinebilirsiniz. Bir iş adamı size sen işte şu şu konuyla alakalı bir şey biliyor musun dediği zaman evet veya hayır diyebilirsiniz. İşte benim kağıdım var gibi bir cevap vermezsiniz. Bu minval üzerine sorunun cevabını şöyle tamamlamak istiyorum. Sertifika almak size bir şey kazandırmıyor ama sertifika almak için e, belirlenen konuları öğrenmek size bir şeyler kazandırır. Ha, şöyle derseniz ki ya biz sertifikalarla ilgili ve işte başka diplomalarla alakalı olarak bir aylık, iki aylık, üç aylık kursa gitsek falan filan ne olur? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz çok uzun süreler harcayabilirsiniz bu ekstra eğitimlerle ilgili. Aslında siz şöyle bir şey yapıyorsunuz. E, hayata atılmayı öteliyorsunuz. Böyle eğitim hayatınızı uzatarak e, reel hayata atılmanızı uzatıyorsunuz. Tamam, üniversite diploması bir gereklilik var. Hem yani psikolojik bir gereklilik. Ayrıca şimdi mesela tıp okuyan bir adamın da dışarıdan bitirmesi gibi bir şey söz konusu olmuyor mecburen. Tabii gidip o işin pratiğini yapması gerekiyor. Ama mesela hani ne diyelim işletmedir, kamu yönetimidir falan gibi böyle daha e, soyut konular var. Burada oraya gitmeden dışarıdan da bitirebiliyorsunuz. E, yalnız bu eğitimleri uzatmak dediğim gibi sizi sadece hayata geciktiriyor. Buralarda seneler harcayıp, aylar harcayıp zaman kaybedeceğinize bir şirkete girip iki hafta bilfiil yoğun şekilde çalışsanız, yani staj yapsanız, gönüllü stajlar yapın, yani ücretsiz de olsa gidin. E, bu tarz stajlar yapsanız emin olun o yıllarca kazanacağınız birikimden daha fazla işe yarar birikim elde edersiniz. Ve mesela şu staj yaptığınız şirkette kalıcı bir personel olma ihtimaliniz de artar. O yüzden e, böyle kağıtlara odaklanmayın, şekillere odaklanmayın. Sadece kendinize yatırım yapın. Kendinize yatırım nasıl yapacaksınız? Dil öğreneceksiniz. Ekstra diller öğrenin, kalıplar öğrenin. Daha önceki videolarımda bahsettiğim şekilde bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, sadece işte ben bu kağıdı alırsam yeterli olur diye bir durum yok. Çünkü e, işlemleri kağıtlar yapmayacak, siz yapacaksınız. Yani o kağıtları sizin düzenlemeniz gerekecek.
Ee, ve ben e, dış ticaret yaparken de kendinizi sadece dokümantasyon yönünden zenginleştirmenizi istemem. Pazarlama, komünikasyon, e, işte mesela işte sosyal medya reklamları gibi konulara eğilerek yap, e, çalışmalar yapmanızı isterim. E, bu konuyla alakalı söyleyeceklerim de bu kadar. Hep söylediğim gibi ekstra sorunuz olursa sorabilirsiniz tekrar. Cevaplamaktan memnuniyet duyacağım. Bye.